Bir Baksın Bekliyorum kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün saklambaç oynuyoruz arkadaşım Ali'nin evinde.
Din din din.
Arkadaşlar şimdi başlayalım.
Başarısın.
Bu arada arkadaşlar ışığımız var, karanlık yerlere girersek yine olur.
Bir şekilde göstermem lazım. Hadi.
Hadi kime be? En son yerde dokunan.
En son yere dokunan.
Oğlum duymadım ki.
Kamerada gözüküyor muyum?
Hayır. En son ayağa kalkın. En son ayağa kalkıp yere dokunun.
Oy.
Ali.
Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Arkadaşlar şöyle arkamdan göstereyim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Monsanes.
Evet Monsanes. Sen önünde dönersen ben kapatırım kamerayı. Sen arkamda dönürken ben böyle herkesi gösteriyorum. Sen önünde döndüğünde şey yaparım ben.
Önümü dönüyorum.
Tamam. Şey yaptım.
Tamam da kim ebe olacak? Gönüllü başa ebe olsun.
Yo ben gönüllü var mı aranızda?
Yok.
Gönüllü müsün?
Bağırıyor.
Gönüllü müsün? Gönüllü müsün?
Asya uyuyacak mı? Gitmezler.
Bak burada bir gönüllümüz var.
Evet arkadaşlar bu bizim bir tane gönüllümüz. Bu bizim diğer gönüllümüz.
Hadi hadi.
Hadi ya bir taş kağıt makas
Çok geç girdik. Çok geç.
Hatta bir dakika geçti bile. Kime be kim? He. Ne oluyor?
Kime be?
Arkadaşlar 300'ler.
300'ler burada.
Evet.
Kime be?
Kime bak hadi hadi.
Tatlı tatlılarsa like atın.
Niye?
Hadi hadi oynayın hadi.
Niye? Tamam hadi ben ebeyim.
Tamam hadi.
Ali say.
Oğlum yeri gösterme.
Niye ya?
Beşer beşer 200'e kadar.
Üst katta var.
Biliyoruz.
Gel gitme.
Yavaş yavaş.
Ali yavaş. Ali yavaş.
Ali yavaş.
Diyorum.
Tamam. 5 10 15 25 30 15 45 Öyle yapıyor gibi duruyorsun.
Öyle yapmıyorum ki ben.
Tamam ben göstereyim. Günaydın. Ne lan? Şuraya gel. Gel gel gel. Işık. Oğlum şu yatakların altına giriyoruz biz hep. Burası biz her zaman buraya giriyoruz.
Işığı kapatmam gerek. Oğlum ışığı gösterme.
Arkadaşlar. Işığı kapat, ben de kapatayım ışığı.
Ulan.
Ya.
Eli ışık doğru nedir ya?
Ben sobelendim. İlerliyoruz.
Arkadaşlar karanlık oradan. Ben burada sıkıştım ya.
Şimdi burada bir tane daha Mahmut var.
Ya Ali ya. Ben sobeleyemedim arkadaşlar. İmkansız. Arkadaşlar ben sobelemedim. Kaan sobelemedim. Kaan sen buraya bir daha gideceğim.
Sobe başlar. Kalan
Bir Kaan'ı bulacağım. Arkadaşlar üçüzlerin adları Aliya, Aslı ve Asya. Hangileri olduğunu ben de bilmiyorum.
Kaan Sobe.
Hadi
<laughs>
Uras.
Burası say. Beşer beşer 200'e kadar.
Monsene say.
5, 10, 15, 20, 25, 35, 35, 6, 55, 6, 55, 60, 65, 70, 80, 85, 90, 95, 105, 110, 115, 120, 125, 130, 150, 140, 145, 150, 155, 160, 165.
En arka Trabzonspor'a saklanmayan Mahmut Tuncer.
Burada kesinlikle kimse yok abi. Burada birisi girdi biliyorum. Ama buraya sonra bakacağız. Bismillah.
Uras sobe. Sana bir taktik söyleyeyim mi? Bak. Gel benimle. Arkadaşlar bunu size de söylemiş olayım. Bakın buraya saklanıyorsunuz. Alta kamerayı koyuyorsunuz, gözetliyorsunuz. Ben öyle yaptım mesela az önce. Seni gözetledim. Hatta Uras sen az önce şuraya girdin. Arkadaşlar Mosanes başka bir yere giderken ben de başka yerlere. Sen başka bir yere, ben başka bir yere gideyim. Sırası bastığına bakacağım.
Ne ateş var?
Bu arada hoşluklar çok ünlü. Ali ve Kaan'la çok gülüyor. Dene.
Sen de bir dene.
Hoşluklar.
Burada kimse yok, onaylandı.
Bu arada hiç bilmediğin yerlere girmiş olabilirler.
Öyle bir şey olursa eğer sayılmaz.
Ben senin yolunu açayım bir.
Of, tavana mı bakıyorsun? Seni sobeleyebilirler, sobeleyebilirler. Gir bence bir daha dön. Yeter bu kadar baktın.
Ştip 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 ştip.
Biri söyledi bir şey dedi. Ştip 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 dedi.
Evet.
Babam sesleniyor. Babam seslendi ya, dur. Efendim baba.
Bir şey yok.
Başar dedi sanki babam. Ben yanlış duymuşum.
Neredesiniz?
Uyuyakaldım çalıyor.
Kaan geliyor.
Niye kapattın? Durdurdum.
Açtım açtım.
Kesip kesiyor musun ikide bir?
Allah bir dakika.
Nereye kızım?
Koşuyor.
Ay.
Ha, diğerleri de burada.
Selamun aleyküm.
Onları çekin siz esas.
Abi yemin ederim az önce bir
Hemen ben Kaan'ı gözümün önünde gördüm. Az önce şöyle duruyordu yani. Yani bu ben böyleyim, bu böyle gibi düşün. Yanımdaydı bildiğin. Ama nerede o? Kapı açık. Nasıl?
Acaba buranın kapısı neden açık? Ben açık bıraktım çünkü.
Asya sen de gel.
Az önce Kaan'ı şurada gördüm, haberin olsun.
Kaan.
Dolabın içine girmiş olamazsın. Bir ihtimal. Ben açmayayım, sen aç. Ben niye açıyorum ki? Ben ebe miyim? Ben ebeyim değil mi şimdi? Ya ben ebe değilim, ben seni sobeledim.
Alya.
Doğru, ben ebe değilim. Ben seni sobeledim. Bu arada herkes seni sobelerse sen ebe olacaksın bir daha, biliyorsun değil mi?
Bak. Kaan.
Sen de geç. Oraya geç.
Kaan.
Hadi ayaklarını çık hadi.
Bak buraya hep Doruk saklanır geldiğinde.
Kaan.
Ayaklarını
Ha?
Tuvalet ne taraftaydı?
Gel göstereyim tuvaleti.
Birinci kapı. Karşıda
Bu da olabilir, bu da olabilir. İstediğine gir. Tabii biz şimdi saklambaç oynuyoruz da tuvalete saklanmış olabilir. Ali babam tuvalete girecek. Babam tuvalete girecek.
Buradan girelim mi?
He tamam şuraya girsin.
Burası tuvalet değil.
He orası işte tuvalet değil.
Ali Sobe.
Oğlum burası şey lan, çamaşır odası.
Ali Sobeledim.
Sayılmasın, babam tuvalete girecekler ya, ondan dolayı tuvaleti açtı. Babam tuvalete girecek. Ali tuvalette saklanıyormuş. Ali sayılmasın. Sayılmasın, boşver.
Ya.
Babam tuvalete girecek. Nasıl çıksın çocuk? Sonra nereye gitti?
Vallahi ben gördüm. Geçmiş olsun baklavalar.
Burası bir şey diyeceğim. Şurayı da mı sen açık bıraktın?
Orayı ben açık bıraktım.
Ay! Sen ebesin bu arada, ben sobeledim. <laughs> Uras, Ali benim ebe olacağımı sandı. Ben de dedim ki. Uras, ben ne dedim biliyor musun? Bak Ali sen şimdi böyle normal ilerliyordu. Ben dedim ki bak böyle. Bura sen ebesin, ben sobeledim dedim. Bak Ali bak böyle.
Asya gel kızım buraya.
Ali bak bir daha yapalım o sahneyi. Ali bak sen normalsin şimdi. Ali burada sen ebesin, ben sobeledim.
Buraya otur kızım. Asya.
Şimdi Kaan challenge. Bak örümcek örümcek adam.
Kaan English.
Kaan bak. Kaan bana buradan şoker gibi bak bana böyle bakıyordu. Kaan bana buradan şoker gibi böyle bakıyordu. Ali'ye de bu arada ben sobeledim Kaan'ı.
Yanlışlıkla videoyu kestim bu arada, Kaan sobe.
Kime be?
Orada bir.
Yavaş.
Çaprazım, önüm, sağım, orangutanım. Herkes sobe. Saklanmayan sobe.
Ali sobe. Ali sobe.
Aha sobeledim.
<laughs> Arkadaşlar ben yine Ali'yi sobeledim. Arkadaşlar PT2 gelsin şimdi, hoşçakalın, bye.